Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi bir yirmi yedi Kasım haftasında yay ve yükselen yay burçları neler bekliyor? Bunlardan bahsedelim. Hiç şüphesiz haftaya damgasını vuran etkileşim yirmi dört Kasım tarihinde yay burcunda gerçekleşecek yeni ay olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bu aslında haftanın en şanslı burcu olarak yay burcunu bir numaraya koyuyor arkadaşlar. Fakat bu yirmi dört Kasım'daki yeni ayı konuşmadan önce hemen hafta başına bir dönmek lazım. Pazartesi günü arkadaşlar astrolojideki en şanslı saydığımız etkilerden bir tanesi var. Güneşle Jüpiter arasında pozitif yönlü gerçekleşecek. Ee, içinde bulunduğumuz süreçte Güneş Akrep Burcu'nda, Jüpiter ise Balık Burcu'nda arkadaşlar. Hani su elementleri arasında güzel destekleyici bir etkiden bahsediyoruz aslında. Dolayısıyla bu da aslında maneviyat anlamında, daha içsel, daha duygusal konular anlamında, fedakarlık ve özveriyle yaklaştığımız konularda veya kurduğumuz stratejilerde aslında hak ettiğimizi elde edebilmekle ilgili meselelerde bizi son derece destekleyen, hani bütün fırsatları veya o hani kader yüzüme güldü falan deriz ya, tam olarak aslında böyle bir etkiden bahsediyoruz diyebilirim. Şimdi siz yay burçları adına Güneş'in yer aldığı Akrep Burcu aslında biraz daha manevi bir dünyayı temsil ediyor. Güneş orada biraz daha hani içinize kapanık, kendinizi tam olarak ifade edemediğiniz, kendinizi tam gösteremediğiniz, biraz böyle gizlediğiniz bir süreç olabilir. Hani böyle kabuğu kırıp böyle çıkmak istiyorsunuz ama bir türlü böyle bir o fırsat gelmiyor gibi belki düşünüyor olabilirsiniz. Belki sağlık sorunları var. Belki psikolojik anlamda biraz daha böyle hayatın üstünüze üstünüze geldiğini hissediyorsunuz. Şimdi Jüpiter ise Balık burcunda daha böyle fedakar, özverili olduğumuz durumu anlatıyor ama sizin ev, aile yerleşim, beraber yaşamış olduğunuz insanlar, belki evlilik konularıyla alakalı olan gündeminizi de meşgul ediyor durumda. Güneş ile Jüpiter arasında pozitif etkileşim varsa manevi anlamda sizi rahatsız eden o e, rahatsızlıklar veya huzursuzluklar veya korkular veya psikolojik olarak böyle sizi baskı altında tutan şart ve koşullara yardımın evden geleceğini gösteriyor arkadaşlar. Buradaki evi aslında hani her türlü alabiliriz. Yani hani mesela evin satılmasını bekliyorum. Buradan gelecek para beni rahatlatacak. Bu da olabilir. Veya ne bileyim evden, babamdan yardım aldım. Babam bana maddi anlamda destek oldu. İşte o sıkışıklıktan kurtuldum. Veya ne bileyim evlilikle alakalı sıkıntılarımız vardı. Bir anda çözdük. Hakikaten o problemlerin üstesinden geldik ve içim rahatladı hakikaten gibi. Hani bunların örneklerini siz de çoğaltabilirsiniz. Ama özet şu. Evle alakalı olan konular, evden gelecek destekler, manevi anlamda sizde huzursuzluk yaratan ve kendinize güveninizi, özgüveninizi belki kaybetmenize sebep olmuş o meseleyi ortadan kaldıracak arkadaşlar. Hafta başı itibariyle haftaya böyle başlıyorsunuz diyebilirim. Gelelim Yay burcundaki yeni aya. Zaten Yay burcunda, sizin burcunuzda ve sizin burcunuzda bir derecede, yani burcun hemen başında gerçekleşen bir enerjiden bahsediyoruz. Ee, yeni aylar yeni başlangıçları simgeliyor tabii ki doğal olarak hayatımızda. E, ve tabii ki yani bir burcun ilk derecesinde ise daha heyecanlı, daha tutkulu, daha motive başlayacağımız bir süreci aslında anlatıyor bize. Yaklaşık on beş gün sürecek bu yeni ayın etkileri.
Diğer taraftan tabii ki yay burcu teması gökyüzünde olduğu için hani yay burcu temasını yay burcuna anlatmak çok anlamlı değil ama hani üstünden genel olarak geçmek gerekirse daha hani e, iyimser, bardağın dolu tarafını gören, e, serüvenci, maceracı, gezip tozmak, yeni yerler görmek, keşfetmek isteyen, heyecanlı, meraklı, sürekli olarak hani o motive, yerinde duramayan bir ruh halinden bahsediyoruz aslında. Yay burcu var burada, öğrenmeye oldukça hevesli, anın tadını çıkartmak isteyen ve o anın tadını çıkartırken keyfini kaçırmaya çalışanlara karşı da biraz tepkili. Belki üstesinden gelmesi gereken sorumluluklar varsa bunları böyle o anda halletmek yerine hallederiz abi ya günü geldiği zaman, şimdi beni bundan meşgul etme diyen bir burçtan bahsediyoruz. Dolayısıyla hani bu temada gerçekleşecek bir yeni ay tabii ki önümüzdeki on beş gün boyunca son derece etkili olacak ve bizi son derece motive edecek, belki de mutlu edecek şeyleri de beraberinde getiriyor. Ee, diğer taraftan tabii ki siz yay burçları adına böyle bir yeni ayın gerçekleşiyor olması, hani iş, kariyer, taşınmayla alakalı olan konular, ikili ilişkiler, yeni aşk ilişkileri, evlilik kararları, belki boşanma kararları, e, buralarda hani biraz daha hayatınızın gidişatını etkileyecek veya hayatınızın bundan sonraki döneminde sizi etkileyecek olan, kendinize yaşam ideali ve felsefesi olarak seçmiş olduğunuz yolu hayata geçirebilme fırsatını sunuyor arkadaşlar. Son derece güzel, harika etkileri olan bir enerji. Diğer taraftan yeni ayın gerçekleştiği süreçte Yay burcunu yöneten gezegen Jüpiter arkadaşlar. Yeni ayla aynı gün Jüpiter retrosunu bitiriyor ve ileri harekete başlıyor. Temmuz ayından beri Jüpiter retro durumda. E, Jüpiter bolluk, bereket, şans, fırsatlar gezegeni, para, finansla alakalı olan konuları da gösteriyor aynı zamanda. Şimdi bu zamana kadar, Temmuz'dan bu zamana kadar çok öyle kendini gösteremedi. Bu yeni ayla birlikte, yani sizin kendinize gelmenizi sağlayan o yeni ayla birlikte Jüpiter de ileri harekete başlıyor. Bu sayede hakikaten o hani beklediğiniz kısmetler, belki finansal anlamdaki düzelme, belki özgüvenle alakalı o sıkıntıların üstesinden gelme meseleleri hızlıca çözülüyor. Hatta haftanın sonuna geldiğimiz zaman Yay burcunda Merkür ve Venüs de var şu anda. E, ve Şiron'la, Koç burcundaki Şiron'la pozitif yönlü bir etkileşim gerçekleştirecekler. Aşk, çocuklar, hobileriniz, ha, hayattan zevk aldığınız konular, yatırım, borsa, finans konularında da sıkıntıya düştüğünüz alanlarda sizi son derece destekleyen bir yola doğru gittiğinizi bilin arkadaşlar. Hafta kısaca bu şekilde, umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Yay burçları.